Öncelikle kesin bir ayrılığı ifade etmez. Onu belirlememiz lazım çünkü adeta bir araya getirilmesi mümkün olmayan, aralarında büyük setlerin bulunduğu bir yapıyı ifade etmiyor mezhepler ya da alimlerin içtihat farklılıkları. Hal böyle olunca ana gövde itibariyle, temel zemin itibariyle mezhepler ve alimler arasında zaten bir ittifak söz konusudur, bir birleşme hali söz konusudur. Nitekim mezhepler arasındaki görüş ayrılıkları biraz ayrıntıyla ilgili meselelerde kendisini gösterir. O da delil ve yorum yöntemiyle alakalıdır. Bir alim ya da bir mezhep delilleri değerlendirirken nasıl hareket ediyor? Hangilerine hangi seviyede bir delil değeri veriyor? Bu delilleri nasıl bir araya getirip buradan bir sonuca varıyor? Benimsenilen yöntemler itibariyle farklılıklar var mı? Herkes aynı yöntemi benimsiyor mu? Dolayısıyla mezhepler arasında, alimler arasındaki görüş farklılıkları işin esasıyla ilgili değildir, ayrıntılarıyla alakalıdır. Nitekim bütün alimler, bütün mezhepler kitabı, sünneti, icmayı bir delil olarak kabul eder. Örfü nazarı dikkate alır, maslahatı nazarı dikkate alır. Yorumlarında bunları göz önünde bulundurur. Her ne kadar yoğunluk farkı olsa bile ya da bir aranılan şartlar itibariyle bir takım farklılıklar bulunsa bile. O halde zemin ve temel yaklaşımlar bakımından alimler, mezhepler arasında bir köklü ayrılık söz konusu değildir. Mevcut farklılaşmalar nereden kaynaklanıyor? Mevcut farklılaşmalar az önce ifade etmeye çalıştığım gibi delil anlayışı ve yorum yönteminden kaynaklanıyor. Delil anlayışı itibariyle mesela bunun yansıması ile ilgili bir şey söyleyeyim. İmam Malik Medine'ye yerleşen insanların pratiğini, uygulamasını önemli bir veri olarak görüyor. Ne karşısında? Haberi vahitler karşısında. Peygamber Efendimiz'den az sayıda kişi tarafından nakledilen haberler karşısında bunu önemli bir veri olarak görüyor. Ama diyelim ki Ebu Hanife ya da İmam-ı Şafii Medinelilerin amelini aynı şekilde değerlendirmiyor. Peki bunun sonuca yansımaları birkaç tane meselede sadece karşımıza çıkıyor. Birkaç konuda, ayrıntıyla alakalı birkaç konuda. Mesela bir tanesi bunlardan sözleşmelerde meclis muhayyerliği ile alakalıdır. Burada İmam-ı Malik orada süre gelen ameli birkaç ravi tarafından nakledilen bilgiye nispetle daha güçlü gördüğü için böyle bir sonuç ortaya çıkmış oluyor. Şunu net bir biçimde söylememiz mümkündür. Mezhepler ve alimler arasındaki yaklaşım farklılıkları metodolojiden kaynaklanan bir durumdur. Farklı yöntem izlemekten kaynaklanan bir durumdur. Bu da hiçbir zaman konunun özüyle ve esasıyla alakalı değildir. Daha ziyade ayrıntı hükümlerde kendisini gösterir. Abdesti bozan hususlarda sebeplerin büyük kısmında zaten ittifak vardır. Ayrıntıda birkaç hususun bozup bozmadığına dair ihtilaflar karşımıza çıkar. Bunu bir köklü ayrılma gibi, ayrışma gibi görmek ya da göstermek haksızlık olur.